Şu zamana kadar hiç bağırmadım, hiç isyan etmedim. Sadece tevekkül ettim. Benim güçlü tarafım hep vardı ve Ferdi de hep derdi, Nurcan, hani Allah korusun 3 çocuğumuz var, bir şey olursa güçlü ol. Biz bunları konuşurduk.
Hı hı.
Ben de sen hani merak etme, güçlüyüm her zaman. Zaten hani bu belediye başkanlığı döneminde o kadar evde yoktu ki. Gece gündüz çalıştığı için mesela ben hem anne hem babaydım zaten.
Hı hı. Evet.
Tabii Nehir'i beraber büyüttük.
Hı hı.
Nehir öyle değil ama ikizler bana hep derdi ki ikizler hep Ferdi şöyle ol. Hani bazen bir kadın olarak nazlanmak istiyorsunuz, yoruluyorsunuz, bir şey söylemek istiyorsunuz.
Hı hı.
Yazardım WhatsApp'tan. Ya hani yoruldum bak Elif şöyle oldu ama Zeynep de şu hani bana ikizler sende derdi.
Hı hı.
Sonra ben de derdim ki tamam. Çünkü biz bu yola girerken Ferdi'nin böyle çalışacağını biliyorduk. Oturduk ailece karar verdik.
Hı hı.
Gücümü bu dönemde arttırdı benim. Bu 14 aylık, onun öncesi seçim dönemi.
Hı hı.
Gece gündüz evde yoktu. Kilometrelerce yol yaptı seçim çalışması.
Evet.
Onun öncesi il başkanlığı, aslında 14 ayın öncesi de var. Tabii ki o gün şoktaydım. Kolay değil o yoğun bakım süreci. Yoğun bakımda vefat ettikten sonra odasına girdiğimde de o sözü verdim.